Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Aktan. Bugün sizlerle Clash Royale videosu çekiyorum. Deste bu. Ağır deste. Şöyle şunları bir alalım. Neyse, diğerini de alalım. Haydi bakalım. Sıradaki rakibimizi bulalım. Evet arkadaşlar, rakibimiz anana mı koyayım? Ne diyor adına bak. Niye anana mı koyayım? Terbiyesiz. Ahlaksız ya. Anneme gel de koydum. Ahlak yoksun insan işte nasıl olur? Böyle olur. Terbiyesiz. Hadsiz. Ay. İskelet ordusunu attılar. Daha çıktılar. Gelin eyle, eyle. Gördün mü? Baba hala zor uğraşıyor. Oğlum bu adam niye defans yapmıyor? Götünü mü veriyor ne be? Anana koy okla ra he o Rider'a küfür ediyor. Hog Rider'a ne oğlum? Adam gibi adam ya. Hog Rider adam. Adamın hası be. Şu nereden gelecek? Adam sinirler az önce yapmıştım. Ay. Kraliyet beni kullansam. Kullanmasam. Kullansam. Kullanmasam. 827 Beşiktaşlar ben de severim. Yani 27 sıradan 27 olmuş. Yavaş lan kaçın. Vurma lan. Ayım. Ama saçımı
I
Üç taş çeker miyiz la? Yok la. Ne bileyim la. Belki.
Oy. Oy. Oy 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 oy. Oynama oynama oynama. Açve. Oynama. Üç tuş. Oo. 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 Aa. Aa. Senin Oo. Evet arkadaşlar, bakacağım. Amına koyayım. Abi şeye bakacağım ben, durun. Haydi sıradaki maça geçelim. Öyle bir şuk geldi. Şükmüş.
Bol şans diyor. Bir bol şans. Ya yanlış bastım. Bol şansımızı diyelim. Ayıp olmaz.
Zaten o kadar bol şans. Ayıp. Lan elim kaydı. Amına koyayım. Oğlum yavaş kuleye alacaksınız la. Bla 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 bırak la. Piç. Aa, kuleyi Anana girişeyim böyle. Anana böyle. Haydi gidelim. Aa, ne oldu la? Korkma la. Yokum. Aldık onu. Kraliyet devri. Oy, üç taş mı? Babayla zor zor. Kim? Şöyle iyi oynayıp diyelim. Haydi sıradaki maça gidelim. Karşımıza Patik geldi. Klanı yokmuş. Angola'ya vurma la piç. Anana girişirim. Ben embesiliyim. Vuramaz. Çünkü o embesil. Adamın gole gittik oğlum. Mal niye savunmuyor? Engelli misin oğlum? Görüşürüz la vallahi la. Ay elim kaydı. La neden la neden? O ne? O ne la? O ne la? O ne la?
Showtime.
Oy oy. Araba Messi baba ya. Adam bize bindi. Lak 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 lak. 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 Ben size onun anlamını söyleyeyim. Onun anlamı şey. Seni zıplatıyorum. Seni hoplatıyorum var ya. İştahım geliyor. İştahım demek. Aa, seni hoplatınca böyle bir iştahım geliyor ki. Şimdi bir daha yapasım geliyor. Bu da pembe bir yerinden gel, pembe bir yerinden çıkarım demek. Anlamını söylüyorum arkadaşlar. Sarışınlar derhal buraya gelin gelin. Sarışınlar gelmesin. Hayır, bir fırsat. Baba bir de alır. Berber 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 berber. Alayımla anamla beraber bak. Çekil. Anamla beraber, anamla beraber. Hadi çek. I am more. I am more. Ah, I am more. Bakayım. Atar biraz arkadaşlar. Atınca bakarım atar mı diye. La beni Aras izlemiyormuş la. Ben de öyle sanıyordum. Neyse hadi açalım. Bak sizin için değil. Siz olsanız efsanevi şampiyon falan gelirdi. Hadi bak. Karşımıza hoplatacağımız rakibimiz geldi. Pipili kaka. Lan pipili kafanı kokanı ya. Terbiyesiz. Görüyor musun? Yeni nesil işte. Bu yeni nesil. O ne? Konuşma. O ne? Ayım sikiş. Ayım bir kişi. Ayım sikiş. Ben
16 abone, 16 abone.
Yanlış tahmin ettiniz ana valla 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 o gibi değil, o gibi değil, o gibi değil. Adam ya taşların betonları yarım lan. Oğlum lola, oğlum lola. Ben kim gelmiyorum lan? Oy. Kürt. Kürdistan. Hadi evrim işte, evrim. Devrim. Öğrenci. Orçun çocuğu geliyor. Alkış alalım. Orospu çocuğuna bir alkış. Orospu çocuğu geliyor. Orospu'nun çocuğu. Annen kime kaç kişiye verdi lan? Piç. Gay misin oğlum? Piç ya, piç. Piçi bok yapma. Annem basma. Doğru söylüyor. Sonuçta çekmezsen var ya. Oh, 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 oh. Ya, tamam. Öyle sanki golem oynayıp oynayıp da olmuyor la. Göt. Evet arkadaşlar, bu da sizin için değil. Ha, bu sizin için de. Oo, level çok şey çıkardınız. Hadi bakalım. Oy, babayla zor yarışırlar. Bali li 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 li. Lambar gambar. 303 26. Sokmuşum la. Başla la. Sen başlayacağın şey elim kaydı ya yine. I'm sikiş. Ben şey British'liyim. I'm sikiş. I'm sikiş. I'm sikiş. I'm sikiş. Olmaz olmaz olmaz.
I am sikiş. I am sikiş. I am sikiş. Recep Tayyip Ömer Aktan. Tövbe tövbe. La oğlum atma la oğlum la. Vallahi yapma la. A, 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 a. Oğlum internet gitti la. Siz mi yaptınız oğlum, verin bana. Hay, hay, hentai. RC tay. Oba, o onema, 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 onema. Hadi alalım şunu. Haydi hanımlar, spor yapacağız. 1, 2, 3. Haydi hanımlar, spor yapacağız. 2, 3. Ding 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 ding. Full savunma, full full. Karambal. Bodum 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 bodum. Adam değil madam madam adam adam madam. Oy oy babaya zor veriş. Tak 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 tak. Hayır hayır. Ha, ho. Oh. Hayır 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 hayır. RC hayır. Hayır hayır hayır. Gördün mü, ben evimde açayım. Ben demiştim, ben demiştim. Oy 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 en oy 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 oy. Lan oğlum niye kuleyi alıyorum lan oğlum? Vay adan alayım, vay kadan alayım. İkimiz de kadan alıyoruz oğlum. Aldık. Aldık onu.
Yeter, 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 yeter. Ben kulübeye gelirsem tüm savaşları kapatırım. Altın üstüne yeter. Ay, iki taş çektik. Oy oy, Hog Rider'ınki vardı. Hog Rider'ı geçtirmem olacak. Dur, hangisi? Lan oğlum bini ne bak lan, 3 seviye bir de bin. Aa, 100 bin veriyor. Allah Allah. Hasar ustası. Oy vay Adanalıyım. Vay Adanalıyım. Nereye? Aa! Düştüm balkondan. Dondan çok iyi. Arkadaşlar daha 17 dakika olmuş video. Hepinizin amına ağzına severim. Ağzınızı severim. Hepinize görüşürüz. Ananızın ellerinden öperim.